Suriye'de yine olaylar devam ediyor. Alevilerin lideri bir ayaklama çağrısı yaptı. Bununla beraber Aleviler ve Nusayriler sokaklara döküldüler. Hatta çatışmalar da oldu, ölenler oldu iki taraftan da. Bu eylemlere karşılık olarak Müslüman halk da eylemler düzenledi. Tevhid bayraklarıyla sokaklara aslında döküldüler. Şimdi iki husus var değerlendirmek istediğim, size sormak istediğim. Şimdi birincisi, şöyle videolar çıktı ve bununla övünüldü. Şimdi Suriye Emniyet Güçleri bu gösteriler sırasında Müslüman halkı korumak yerine, yani sırtlarını Müslüman halka verip karşı tarafa silahlarını doğrultmak yerine Nusayri ve Alevi eylemcileri sırtlarına aldılar. Yani Nusayri ve Alevi eylemcileri Müslüman halktan koruyan görüntüler yayınlandı ve bu resmi kaynaklardan da yayınlandı. Farklı gazeteciler tarafından da yayınlandı ve bunlarla övünüldü. Altlarına şeyler yazıldı. Suriye'de Nusayriler ve Aleviler artık güvende. Böyle bir övgü meselesi oldu yani bu koruma. Bu birinci konu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İkinci konuda Yahudi varlığının da Beyt Cin, yani Şam kırsalındaki bir köyde bir saldırısı gerçekleşti. Oraya bir tutuklama, birini tutuklamak üzere gittiler. Halk oraya onlara karşı koydu ve üzerine orada ciddi bir katliam yaptı. Kadın ve çocuklar da dahil onlarca Müslümanı katletti orada Yahudi varlığı. Şimdi bu saldırıya karşılık da Suriye yönetiminden sadece tam unsurlarıyla bir savaş suçu açıklaması yapıldı ve başka hiçbir karşılık verilmedi. Yani bir omurgalı duruş, bir devlet duruşu görmedik buna karşılık. Bu gelişmeleri siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu sahayı?
Önce Yahudi varlığından başlayalım. Hatırlarsanız bu Şam rejimi değişmeden hemen önce rejimin değişeceği muhtemelen onlar tarafından önceden de haber alındığı için yaptığı hamlelerin başında iki önemli şey vardı Yahudi varlığından Suriye'ye yönelik olarak. Bunlardan birincisi Suriye'nin savaş kapasitesini yok etmek üzere 500'ün üzerinde noktaya, mühimmat deposuna, stratejik bölgeye, askeri alanlara yönelik hava saldırıları düzenleyip askeri kapasiteye ciddi ölçüde zarar vermişti.
Hı hı.
Niye? Çünkü cihatçıların eline geçecek demişti. O düşünceyle ya da o motivasyonla bu saldırılar düzenledi. Birinci yaptığı şey buydu. İkincisi oradan bana gelebilecek bir tehdide karşı ben tampon bölge koruyorum adı altında Şam'a yaklaşık 20 kilometre mesafeye kadar bölgeyi işgal etmişti.
Evet.
Ve bu işgal hala devam ediyor. Yani Yahudi varlığını hala kimse oradan çıkartamadı.
Evet.
Çıkartamadığı için de bu durum devam ediyor. Yani o topraklar her ne kadar Şam kırsalı ya da Suriye toprağı gibi görünse de aslında Yahudi varlığının kendine ait kabul ettiği, kendi ön savunma hattı olarak belirlediği bir alan olarak ortaya çıktı.
Evet.
Amerika Yahudi varlığını buradan çıkartmak için uzun süredir çaba harcıyor. Çünkü Suriye'de evet, Suriye'deki istikrarın sağlanabilmesi için bu tür risklerin ortadan kaldırılması, bu tür işgallerin sona erdirilmesi, silahlı grupların tamamen ortadan kaldırılması gerekiyor.
Golan Tepelerine çekmeye çalışıyor değil mi?
Bunun için Türkiye devreye girmek istedi. Türkiye orada bir askeri üs kuracaktı. Üssün kurulmasının amacı rejimi korumak, halkı korumak falan değil. Yahudi varlığının güvenliğini sağlamak olacaktı.
Evet.
Buna rağmen Yahudi varlığı bunu beğenmedi. Çünkü Suriye devrimi sürecinde Türkiye'nin hep muhaliflerin ve devrimcilerin yanında yer aldığı iddiasından hareketle Yahudi varlığına daha yakın duran Esed rejimine karşı durduğu gerekçesiyle Türkiye'nin bu rolü üstlenmesini istemedi Yahudi varlığı.
Şimdi ondan dolayı söylemiştik işte Rusya bağlamında. Evet. Rusya'nın tekrar gündeme getirilmesi söz konusu olabilir. Çünkü o devrim yılları boyunca rejimin yanında yer alan Rusya ile Yahudi varlığı arasında sıcak ilişkiler vardı. Yani
Yahudi varlığının güvenebileceği bir gücün olması lazım orada yani.
aynen öyle. Hatta bu Dürzi olayları, Bedevi ayaklanmalarında da bununla bağlantılı olduğunu söylemiştik. Bir diğer nokta, ikinci bir noktada bu bağlamda Suriye'de istikrarın sağlanması, rejimin oturması, işte onların tasarladığı şekliyle oranın işte demokratik, özgür, çoğulcu bir ülke haline gelmesi, azınlıkların korunması, demokratikleşmesi, yeni bir anayasa, yeni bir parlamento yapılabilmesi için bir takım risklerin bertaraf edilmesi gerekecek. Bu risklerin başında en önemli bir numarada devrim yıllarında silahlanmış olan Müslümanların ya da mücahit grupların tamamen silahlandırılması meselesi var.
Evet.
Bunun akabinde de işte SDG'nin Suriye ordusuna entegre edilmesi meselesi, Alevilerin çetelerinin tasfiye edilmesi, Dürzi çetelerin tasfiye edilmesi, kabilelerin, aşiretlerin tasfiye edilmesi. Yani Suriye topraklarında elinde silah olan kişiler sadece devletin resmi ordusu ve güvenlik güçleri olsun diye hedefleniyor. Amaç bu. Ama rejim, Şara rejimi ya da Cevlani rejimi adı neyse, geldiği günden itibaren ilk olarak Müslümanları hedef aldı. İslami grupları, mücahit grupları hedef aldı. Onların silahlarını bırakmasını istedi. Hatta birçok insan o şekilde katledildi, hapsedildi. Ama buna rağmen bu noktada istenen başarı elde edilemedi.
Test sürecinde hala ama istenilen gibi hızlı ilerlemiyor yani.
Evet, o istenen başarı elde edilemedi. Hala bu gruplarda bazılarında silahlar var olmaya devam ediyor. Bu halledilemediği için kendilerini güvende hissetmeyen, güya azınlık olan Aleviler, Dürziler gibi, Nusayriler gibi kesimler de silah bırakmıyorlar. Bırakmayacaklarını söylüyorlar. Ve buna paralel olarak silahın ellerinde bulunmasından dolayı, bununla bağlantılı olarak daha doğrusu rejim artıkları denen bir kavram hala o günden bu yana devam ediyor.
Evet.
Suriye'de rejim değişikliği meydana geldiğinde İdlib'den Şam'a giden bir avuç insan Şam'ı devraldı. İyi de orada da kocaman bir devlet var. Bir devlet mekanizması var.
Evet.
Ordusu var, istihbaratı var, emniyeti var, bakanlıkları var, kurumları var, müdürlükleri var, varoğlu var.
Kurumları var.
Bunlar nereye gitti? Üst düzeyde adı bilinen, böyle işkenceci olduğu, katliamcı olduğu bilinen sembol isimler kaçtılar. Geri kalan devlet kadroları olduğu gibi varlığını sürdürüyor. Rejim artıkları hala varlığını sürdürüyor. Bunu en başından beri söylüyoruz zaten. Keza bunların bir kısmı da işte Alevi toplumunun içerisine çöreklendiler ya da Dürzilerin içerisine çöreklendiler. Ve bunlar hala bir risk teşkil etmeye devam ediyor. Ama Amerika'nın istediği, Amerika'nın Şara rejiminden istediği önce Müslümanları temizle.
Evet.
Önce Müslümanları temizle, sonra Aleviler ve Dürzilere sıra gelir. Sonra Yahudi varlığı çıkartılır. Türkiye çıkartılır. Planlama bu. Şimdi bu noktadan hareketle yola çıkarsak, bu çerçeveden değerlendirecek olursak benim aklıma şu düşünce geliyor. SDG Amerika'ya bağlı bir yapı. Doğrudan CENTCOM komutanları tarafından yönetilen bir yapı.
Amerikan istihbaratına çalışan bir yapı. Ve kesinlikle Amerikan sözünden çıkmayacak bir yapı.
Hatta SDG'nin içerisindeki birçok kişinin Amerikan vatandaşı olduğu da söyleniyor.
Keza Şara, efendim?
SDG içerisindeki birçok elemanın da ABD vatandaşı olduğu söyleniyor.
Doğrudur. Doğrudur. Keza Şara rejimi de tam olarak Amerikan ajanı. Hiçbir şekilde kuşkuya yer bırakmayacak kadar net bir şekilde bunu gösterdi. İlk başta, başlangıçta ilk birkaç ay bazıları işte Müslümanlar, mücahitler iş başına geldiler. İşte şeriat olacak, İslam olacak falan filan dediler. Hepsinin yalan olduğu. Ne İslam var, ne şeriat var, ne anayasa var, ne kanun var. Hiçbirinin olmadığı.
Evet.
Rusya ile görüşmeler var, Amerika ile görüşmeler var, Yahudi varlığı normalleşme görüşmeleri var. Daha ne kalmış? Bu bahsettiğiniz olaylarda işte Alevilerin korunması hiç şaşılacak şeyler değil. Bu önceki rejimin kılıf değiştirmiş hali. Eski rejim olduğu gibi duruyor. Eski rejim Nusayri gömleğine sahipti. Yeni rejim Müslüman gömleğine sahip. Sakallarından başka hiçbir farkları yok. Hiçbir farkları yok. Doğrudan Esed gitmiş, Cevlani gelmiş. Aynı şey. Şimdi buradan hareketle ben ne diyorum? Ben şahsen şöyle düşünüyorum. Eğer kabalık ediyorsam izleyiciler beni affetsinler. Ben şöyle düşünüyorum. Bunun rejimin kastı olarak, çünkü bunun örneklerini Türkiye'de çok gördük. Yani 60'lı, 70'li, 80'li, 90'lı yıllarda Türkiye'nin yaşadığı karanlık dönemlerde bunun yüzlerce örneği var. Bu uygulamanın. O uygulama şu anda Suriye'de yapılıyor. Ne bu? Rejim bilerek, planlayarak, kasıtlı olarak Müslümanların, mücahit gruplarının ya da İslami eğilimleri olan güvenlik güçlerinin ya da Bedevi aşiretlerin önünü Alevilere ve Dürzilere saldırması için bilerek açıyor. Bilerek açıyor. Keza SDG'nin önü de bilerek açılıyor. SDG ile Şam arasında, Alevilerle rejim arasında bir kavga görüntüsü veriliyor. Ve bu görüntü üzerinden yarın diyecekler ki diyorlar da zaten, diyecekler ki bu çatışmaların önüne geçmemiz için silahsızlandırma yapmamız lazım. Şu grupların, örgütlerin, aşiretlerin silahsızlandırılması lazım. Ellerine silahların alınması lazım. Önce bunları alalım, sonra Alevilerdekileri alırız. Nusayrilerdekileri alırız. Yani Alevilere yönelik saldırılar mı var?
Zemin oluşturuyorlar diyorsun.
Evet. İşte Nusayriler hedef alınıyor mu? Evet, hedef alınıyor. İşte köylerine, şunlarına, bunlar, insanlar, belki masum insanlar da ölüyordur. Yani Nusayri demek hepsi komple şey demek değil yani. Suçlu, günahkar ya da işte ne bileyim Esed rejiminin payandası demek değil. Masum insanlar da var. Adamın inancı Nusayri'dir, Alevi'dir, Dürzi'dir, başka bir şey olabilir ama masum insan, köyde yaşayan, kendi halinde insanlar da olabilir. Birileri, ben rejimin öyle yaptığını düşünüyorum. Rejim burada bir tezgah kuruyor. Alevilere saldırtarak, Alevilerle Müslümanlar arasında bir çatışma varmış gibi, rejimle Kürtler arasında bir çatışma varmış gibi. Şimdi şöyle düşünelim. Eğer böyle bir olay olmasa, rejim birilerini tutuklamak istediğinde ya da birilerine operasyon yapmak istediğinde, birilerini silahsızlandırmak istediğinde hangi gerekçeyle yapacak? Şimdi yarın diyecekler ki bunlar Alevilere karşı işlenen suçları organize eden adamlar, buna bulaşan adamlar.
Zaten geçtiğimiz aylarda bir o Güney Suriye'de bir olay olmuştu. O asıl ayaklanma, asıl çatışmalar orada gerçekleşmişti. Sonrasında hatta güvenlik güçleri o köylere, Nusayri köylerine, Alevi köylerine girilmesini engellemişti ve sonrasında da aşiretlerin silahları toplanmıştı. Aynı dediğiniz gibi yani.
Evet. Aynen öyle.
Hemen ardından aşiretlerin silahları toplandığı haberini gördük biz.
Aynen öyle. Mesela SDG olayı da dikkatimi çekiyor. SDG kime karşı savaşıyor? Kimle kavga ediyor? Yani kime karşı saldırıda bulunuyor? Güya rejime karşı.
Tam aksine rejimin yanındaymış gibi görünen muhalif gruplara saldırıyor bence. Yani kuzey tarafını tasfiyesini SDG üstleniyor aslında. Rejimle savaşıyorum görüntüsü altında. İşte Suriye ordusuyla, işte Şara rejimiyle savaşıyorum görüntüsü. Yani bir taraftan oturuyorsun, mutabakat imzalıyorsun. İşte 100 bin kişilik SDG ordusunun Suriye ordusunun entegrasyonundan bahsediyorsun. CENTCOM komutanlarının koordinasyonundan bahsediyorsun. Türkiye'nin arabuluculuğundan bahsediyorsun. Tom Barak'ın ziyaretinden bahsediyorsun. Tom Barak hem Mazlum Abdi'nin dostu hem Şara'nın dostu. Nasıl oluyor bu?
Evet.
Madem bu ikisi dostsa nasıl kavga ediyorlar? Burada bir tezgah var. Bu tezgah Türkiye'de de çok yaşandı. Hep aynı film dönüyor zaten. Şimdi SDG saldırıyor. Kime saldırıyor? Ortada böyle bir çatışma olmasa, SDG ile hükümet arasında bir çatışma görüntüsü olmazsa, SDG kime çalışsın, kime hangi bahaneyle saldıracak?
Evet.
Şimdi ben savaş içerisindeyim, mücadele içerisindeyim, çatışma içerisindeyim diyerek istediği İdlib'de, Halep'te, kuzey bölgelerinde istediği yerde istediği operasyonu yapabiliyor. İstediği saldırıyı gerçekleştirebiliyor. İstediğini silahsızlandırmaya çalışabiliyor. Bu bir proje olduğunu düşünüyorum. Evet. Yani başından beri, üzerinden bir yıl geçti, hala bir adım ilerleme olmadı. Şimdi Suriye bu şekilde sürüncemede kaldığı sürece, yani bu Yahudi varlığı belirsizliği, bu işte mücahit grupların silahlandırmasının belirsizliği, SDG'nin durumu, işte bu Nusayrilerin ve Dürzilerin durumu bu kadar karmaşa olduğu sürece, bu güvensizlik devam ettiği sürece ülke kalkınamayacak. O istedikleri demokratikleşmiş Suriye görüntüsü olmayacak. Göç meselesini halledemeyecekler. Yatırımların getirilmesi meselesini halledemeyecekler. Yeniden imar meselesini halledemeyecekler. Yeni bir hükümet kurulması meselesini halledemeyecekler. Seçimlere gitme, anayasa oluşumu, bunların hiçbirini halledemeyecekler. Öncelikle bunun halledilmesi lazım. Bir yıl geçmiş ve bir arpa boyu yol alınabilmiş değil. O yüzden süreci hızlandırmak için bu tür suni müdahaleler yapmaya çalışıyorlar gibi hissediyorum ben şahsen.
Evet. Allah razı olsun.